Sizlere arkadaşlar yepyeni hoş geldiniz. Evet, bugün sizinle birlikte Gas Station oyununun üçüncü e, bölümünü karşınızdayım. Evet, bugün sizinle birlikte e, bu oyunu oynayacağız. Geçen bölüm işte bir işte dükkanı toparladık. Bir şeyler yaptık. E, arkadaşlar şey geçen bölüm part bir part iki gibi e, yaptım. Çünkü bir cihazda şey oldu. Neydi o? Depolama alanı tükendiği için işte böyle kayıt falan durmaya başladı. Ama şimdi o sorunu çözdüm ben. Bir S D kart taktım. O idare eder bize. Yani bir, bir iki saate kadar video çekebilirim yani ama o kadar da değil yani. Abartmayalım. iki saat kim çeksin? Abi hemen şunları fullleyelim. Müşterilerin arabalarına. Abi burası nasıl bir yol anasını? Şuna baksana, Afrika gibi. Bir dakika, şu hassasiyet çok şey. Tövbe yarabbi. Settings'ten mi oluyordu? Evet. Aa, müzik. Müziği biraz kısalım. E burada hassasiyet yok. Boş ver. Ne bu? Geçen bölüm şu bir tane keriz arayıp duruyordu. Sinir etti bana. Hemen. Gazımız da işte idare eder. iki yüz dolar mı? Ne ara abi? Çok az paramız var. Normalde dört yüz beş yüz dolarımız olması lazımdı. Ama idare eder abi. Evet. Şunları ayılar hep şey yapıyor. Döküyor. Oha abi, yavaş yavaş. Yavaş gelin anasını. Kapıyı kıracaksınız. Abi durun bir dakika. Bitirmeyin her şeyi. Tamam. Ne istiyorsun? Tamam abisi. Abi şunlarla güzel kar, kar geliyor. Yani güzel bir para geliyor. Abi ne istiyorsun ya? Suriyeli gibi geliyorlar.
E, hepsi full. Ne istiyor? Kardeşim git diyebiliyor muyuz? Oo, oo. Karde- kardeşim. Yürü. Oo, kaç kişi gitti lan? Müşteri kaybettik. Uy uy. Abi ticarete mi başlasak? Abi biz böyle şeyler satmıyoruz. Yine bir sıra dışı reklam. Git senden git. Gel başlarım ha. Şu yiyecek içecek nereden alıyoruz? Alıyoruz, alamıyoruz. Hani alamıyoruz. Bir sıkıntı var. He, şimdi anladım. Şunu almamız lazım. Nerede? Şunu şuradan bir tane sipariş edelim. iki yüz litre bir sipariş ya da yüz litre gelsin. Hazırda bulunsun abisi. Şurada da müşteriler bir kişi gelmiş. Abi niye az geliyorsunuz? Biraz fazla gelseniz de para vursak. Hemen şurada biraz taşırdık. Sıkıntı yok abi. Biraz haritayı incelemeyi planlıyorum. Çünkü hiç böyle gezmedim. Şuraya bile gelmedim ha. Oğlum bak. Abi nerede yaşıyoruz lan? Bu arabalar ne? Hurdalıktan çalıp mı getiriyorsunuz anasını satayım ya? Şuna bak ya. Abi insan bir şey yapar şu arabalara. Şuna bak, yazık günahtır ya. Bir de için arabanın içinde. Ne yapıyorsun lan? At kafasını bak. Şu arabanın şeyine bak ya. Yazıktır günahtır ya. Yolun içine giriyoruz. Araba çarpmaz inşallah. Gidemiyormuşuz. Şuradan gidebilir miyiz? Aa, şey geldi. Tanker geliyor herhalde. Onun sesi var. O neymiş? Nasıl korktum lan? Sen doldur abisi. Buraya da geçemiyoruz. Allah Allah. Ha, sıkıntı yok. Doldur abim. Nasıl ya? Sıfır değildi ki bizde, yüzde sıfır değildi. Ha, normalde de öyle oluyor herhalde. Tamam, tankımız güzel. Ama müşteri az. Bir o sıkıntı var böyle. Yığılması lazım böyle. Takır takır adam gelmesi lazım. Dakikada. Market işi adamı batırıyor abi ya. O nasıl iş?
Oo. Abi şu oyunu oynayaldan beri bir otuz e, yüz ne bileyim işte otuz yazıyor ya orada. Ona geçiren bilen olmadı. Bir full abi diyen olmadı. Çünkü burası fakir. Arabanın şunlara bak ya. Ama araba dökülüp gider. Bunlar da benzin almaya çalışıyor. Abi git sanayi bir şeyler yaptır. Hani sanayi diyorum bak, sanayi. Arabalar o kadar kötü ki. Git sanayi yaptır diyorum. Çünkü araba dökülüyor. Çünkü baksana lan, elimde kapak, hani kapağı açıyoruz ya, kapak elimde kalacak diye korkuyorum ha. Bekleyelim. Close deyince oyundan çıkıyor herhalde. İşte aniden böyle bir şeyler gelebiliyor. Herhalde çok müşterinin gelmesi için şu tanklardan alacağız herhalde. Ama işte altın. Şu altınlar nereden kazanılıyor? Şimdi o baya baya bir kötü. Ama alırız. Sıkıntı olmaz. Şunu ben bir şey yaparım ya. Ve yine sıradan bir reklamımız geldi. Şey, ben bunu bir e, nasıl desem, şey, bir sonraki şeyde ben gaz, tövbe yarabbim. Gaz şeyini alırım, ne o, depo. Gaz deposunu alırım. Çünkü reklam otuz tane reklam ne demek oğlum? Bir tane video onu olur zaten. Reklam izliyoruz ki. Hemen. Benim aklıma bir şey. Herhalde şu bizim doldurduğumuz adamlar hepsi şey olamaz yani. Ne o? Ee, hepsi böyle benzini bitik gelemez yani. Yine geldi şu müşteriler. Ağzına sıçacağım bunların ha. Sinir ediyorlar, bizi çöplerine yere atıyorlar. Bir şey satmıyoruz ki. Ne geldin yine dayı? Ne geldin ya? Hızlı hızlı. Kardeşim. Bak diyorum, gider misiniz? Bak. Biz altın sıçmıyoruz. Bak. Nerede o? Abi ben bu adamın ne iş yaradığını bile bilmiyorum. yüz lira vermiştim ona. Sinir oluyorum şu adama.
Tamam, ilk defa şöyle adam akıllı bir şişesini alıp gelen gelmedi. Şuna bak. Ne istiyorsun kafasız? Bak yine atmışlar. Ben olsam bak içecek yok, içecek var ama yiyecek yok. Giderim başka yere. Adamlar bir de şikayet etmeye geliyor. Abi video izler, ver bana şunu demeye çalışıyor. Önünü keselim. Para isteyeceğiz. Ne, ne oldu? Level atladık. Hiçbir şey olmadı. Abi önünü kesiyoruz. Para vereceksin. Oha lan kes. Pezevenk. Çiğneyecekler. Üstümü yürüyor. Lan kimin üstünü yürüyorsun? Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Bak seni burada pis ederim. Hadi gel. Biraz daha gel. At kafası. Şu arabaya bak ya. Ay ananı satayım. Ben önünde bekledim diye o bana şey mi yaptı? Bu ne? Ne yapıyor bu burada? Uçarak mı geçiyorsun abla? Ne yapıyor bu? Uf, zengin puş. beş dolar. Yine şu ya telefona bakacaktık. Ne reklam abi? Neyse. Hemen şunu şu telefon açmaya gidelim. Helal ablam be. Tamam hadi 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 hadi. Hadi, hadi. Hadi telefon çalıyor. Şu yine bir akılsız bir çocuk. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuraya bir yiyecek reyonu açtık. Bir dakika, bir dakika. Parayı şuraya bir yağdıralım. Önce şunu, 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 şunu. Yeter. Biraz fazla olmuş. Ee, birazcık keselim. Birazcık ya, çok fazla abartmayalım değil mi? Oh, paraya yine beş yüz doları ağzını sıçtık. Reyon doldu. Ne istiyorsun abisi? İsteye isteye buna mı istiyorsun ya? Git.
Bana ne oğlum, bak şimdi bir daha kazanacağız. Şimdi bir daha level. Bak. Bizim base'imizi birisi mi çalıyor? Ben biraz fazla yüklendim galiba. altmış beş dolarımız kaldı ve base'imiz birazcık az. Birazcık değil. Hatta birazcık. Ne oluyor anasını? Ne oluyor kardeşim, ne oluyor? Ne oluyor kardeş? Kardeşim ne oluyor şimdi? Bir oyuncuk. Oyuncuk seni severim. Yapma böyle şeyler. Çabuk. Çabuk. Para gelmesi lazım. Para gelmesi lazım. Çabuk abi. Çabuk. Üç tane araba. Yine bir reklam. Evet. Gelsin bakalım. Bir kişi daha geliyor arkadan. yüz dolar daha sipariş edeceğim. Yoksa bu kötü olacak abi. Baksana kaç litremiz kaldı. Oh shit. Oh shit. Gelmeyin. Abi gelmeyin. Abi yeter biraz. Çok mu geldiniz? Biraz mola verseniz. Birazcık mola verseniz olur mu abisi? Abicim birazcık mola. Abi birazcık mola verir misiniz? Abi birazcık birazcık çok değil ya. La bir dama şey kaldı. Bir bidon kaldı la. Şu kirli çöp poşetini atalım. Geliyor. Birisi mi geliyor? Hayda hayda. Abi inşallah bitmez. Düşünsene bir de fulle diyormuş. Abi o kadar geri. Çok az. Çok az verdi. yirmi iki litre. Abi bir damacana kaldı. Koca benzinlikte bir damacana benzin kaldı. Geliyor bir tane daha. Abi tanker de geliyor yakında. Geldi bile. Geldi bile gönlümün efendisi. Helal be. Geldi gönlümün efendisi.
Yine bir, bir şey sipariş edeceğim. Oh, wow. Ama ben gelmiştim akılsız adam. Şundan alalım. Yeter. Bir dolar lazım. Bir dolar. Bir, bir dolar. Hemen sipariş şunu alıp yapalım. Hemen hemen hemen. Hemen şuradan sipariş etmem lazım. Çabuk. Rene al. Çabuk şey yapmam lazım. Şuradan yüz litre daha. Şuraya aldık ya, bu bayağı bir battık. Evet arkadaşlar, birazcık para şey yaptım. Evet, yine bir çürük değil. Biraz yok, çürük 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 abi. Bu nasıl çürüklük? Hemen benzinimiz bitmeye yüz tuttu arkadaşlar yine. Hı, tamam, gönlümün efendisi geldi yine. Biz sipariş etmiştik. Geldi. Şimdi bir iki yüz dolarlık yaparım. Çünkü bak adam götürüyor, benzin bitiyor. Bir daha yüz dolarlık. Hiç gerek yok. Bitsin. iki yüz dolarlık yaparım. Sonra keyfimize bakarız. Hemen gelse şu çocuk. Abi iki bin yirmi iki yılında yaşıyoruz. Bilmiyorsun iş, biliyorsun inşallah. Allah Allah. La bu arabalar ne lan? Böyle antika. Anca sen bu kadar al fakir. Hemen yeter lan yeter. Aa, dünden beri bu reklam ya, yeter ya.
Ne kornası? Araba devrilecek. Yavaş. Yavaş abisi, yavaş sür. Yine bir müşteri. Ne istiyorsun dayım? Yok bir şey kardeşim. Kardeşim dondurdan dondurma mı eksik var? Monster vay. İşini biliyorsun kral. yüz on dolar. Yine bir keriz aradı. İlla para göndereceğiz şu kerize, yoksa rahat vermiyor. Evet, açtık geldik. Herhalde yine para istiyor. Tamam, dükkana müşteriler geldi. Bu da geldi zaten. Bak, biliyorum işte. yüz dolarlık alıyorsun. iki dakikada yüz tutuyor bitmeye. Hadi yüzde yetmiş, yüzde seksen gibi ol, tamam. Bize bu yeter. O, uy, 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 tamam tamam tamam. Sen akıllısın kardeş. Sen bilirsin bu sporu. Tamam, altmış iki dolar iyidir. Sen ne istiyorsun lan keriz? Yine mi Magnum istiyorsun? Hayır kardeşim, yürü. Her şey istiyor ya. Al Magnum, ne varsa al. Oh. Yok, almasak daha iyiymiş. Magnum orada erimez mi? Hesap makinesi düşmüş. Lan, lan post makinesini çöpe attık. <sighs> Benim oğlum sakat. Almak yerine çöpe attık çünkü biz çok zenginiz. Evet, Arabik ülkelerinde yaşasak bile çok zenginiz. Çünkü hesap makinesini çöpe atıyoruz. Post makinesi ne hesabı? Bu aralar e, video devamlı aralıksız atmaya çalışacağım. Toyota geldi. Toyota.
Abi birazcık full edemiyorsun ama ya dayıcım. Abicim full desene. Yani iki bin T L olsa bile, iki bin dolar olsa bile yani versen bana daha çok işim yarayacak. Yine bu bir kral. Yani otuz şey aldı ama yani otuz bile ben kral diyorum ona. Kasasında kaçak bir şey var mı diye bakıyoruz arkadaşlar. Yok. Bir de insan hırsız oluyorum. Bu ne sınav? Burası ne? iki bin dolar. Kardeşim bu ne şimdi? Bu ne? Bu beşinci beş level mi demişti? Tamam beş level sonra orası açılacak zaten. Tamam sıkıntı yok. beş levele çok var. Çok var. Bayağı bir var. Onun için bir iki bir video daha gelmesi lazım. Evet arkadaşlar. Mazot aldık. Çünkü yaraya geldi. Ekonomik kriz yaşıyoruz abi ya. Bir devlet bir yardım etsin. Acun Ilıcalı abi. Lütfen bize bir yardım desteği gönder. Ölüyoruz. Aç, açlıktan nefesimiz kokuyor artık. Aha. Acun Ilıcalı'nın herhalde kankisi geldi. Bu nasıl kankisiyse artık. Corvette'liyle geldi adam. Corvette'le ilk defa adam geldi herhalde. Ben bunu gerçek hayatta gördüm ha. Aynısını. Veya mavisiydi. Kaş. Bak abi fulle de. Acun Ilıcalı'nın kankisi Afrikalıysa işte böyle olur. Herkes böyle. Herkes. Aa kırk dolar verdi. Herhalde on dolar. dokuz dolar bahşiş verdi herhalde. Kral ya. Arkadaşlar benim videolar niye izlenmiyor? Ben hayret ediyorum. Ben yirmi dört saat olmuş video atalı. Daha hiç kimse izlememiş. Bazı bir tane videoda bir, bir kişi izlemiş. Oo abi. Yavaş da arabayı deviriyordun yavaş. Öyle manevra mı yapılır? Dümdüz yolda devirin. Ne yaptın abi? Aha lan müşteriler vardı. Hay ananı satayım. Boş ver. Abi hoş geldiniz. Biraz beklettiğim için özür dilerim. Abi bak sen yine bir şey. Of.
Tamamdır. İşte bu ya. Erkek. Hemen o sıfır olanlara bir şey yapalım. Her şeyi işte iki yapmaya çalışacağım şimdi. Tamam, artık her şey bir. Hani iki dolan var da. Kardeşim sen ne oluyor? Sana ne oluyor? La tamam anca ş- Uy. Tamam. Tamam kardeşim. Tamam. Şimdi hemen şuraya gidelim. Müşteriler geldi. Gelmemiş. Lan sen kimsin dayı? Ka- ab abla şuradan gidiyorsun. Yine mi post makinesi düştü? At at. Biz zenginiz. Abi, hangisinden alacaksın abla? Vay be. Magnum aldı. İşler yürüyor. Yavaş yavaş. Hemen eksiğimizi alalım. elli dokuz dolar anasını. O ne la öyle? Adam zengin çıktı. Kadın. Hanımefendi. Hanımefendi diyoruz. Artık zengin ya. Bak şu abi kullanmasını bilmiyor. Çarpacak beni ya. Bak korkuyorum şu adamdan. Sakar sakar sürüyor. Bir gün başımızın benzinliği yıkacak. Biraz fazla taşırttık. Acaba ben bilerek fullesem. Ama hiçbir öyle bir kerizlik yapmam. Çünkü ben zarar gireceğim. Bir de para vermiyorum lan, ben sana şu kadar ver kat dedim. Bu ne lan? Sana gidip pis fakir. Oralarda drift çektireceğini şu. Biraz para topla. yirmi dokuz, yirmi iki dolar. Kadın geldi elli dolar Magnum aldı. Bunlar geliyor yirmi do-, yirmi dolara benzin alıyor. İşte buranın sistemi böyle arkadaşlar. Yine bir keriz birisi. O adamın kafası çıkıyor. Abi biraz o araba sizi küçük gelmemiş mi o aileye göre? Üç kişi binmişler, adamın kafası artık ben hakkımı helal edin diyor. Tık çatıyı delmiş artık. Nasıl deldiyse bilmiyorum, baksanıza. Kerteş kartoş. Baksana kafası çıkmış. Hop bana bekle. Hop hop hop. Sen nereye gidersin? Dur beklesene. Ayakları da alttan çıkıyor zaten. Kerizin.
Ha, orada bir et kabuğu var. İki dakikada şu çöp doluyor abi ya. Hemen şuradan yüz dolarlık bir şey sipariş edelim. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birazcık şey yaptım. <clears throat> Burada bir gazlı çalışan bir şey var. O da bizde yok. Şunu almam lazım. Dediğim gibi bunu bir sonraki videoda gelir. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Video bu kadar da görüşürüz.